Merhaba arkadaşlar, ben İdris. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben İdris. Bugün sizlerle beraber benim evimi tanıtacağız Ahmet'le birlikte.
Önceki ders benim evimi tanıtmıştık.
Evet.
Şimdi
Bu sefer benim evimi tanıtacağız.
Evet.
İki kuzen böyle biz ara ara video çektik. Hatta yeni bir kanal oluşturacağız. Kanalın ismi?
Kanalın ismi İki Kuzen. Evet, bu İdris'in dolabı. İdris'in acil bir işi çıktı. Sonra bu İdris'in dolabı. Ama bu ders dolabı. Şarkıyı da dinleyin, çok güzel bir şarkıdır. Anlamını biliyorsunuzdur artık. Söylemiyorum onu da. Evet arkadaşlar. Ayıcı İdris'in ütü. Gitar arkadaşlar. Bu gitar güzel bir gitar. Bunu çalabiliriz. Hatta ben çalabiliyorum. Ama çalmak istemiyorum. Sonra çalarız. Sıradaki videolarda çalarız. Şarkıyı lütfen dinleyin ama özellikle dinleyin. Evet. Bu İdris'in yatağı, yarış arabası. Böyle. Bu İdris'in Fenerbahçeli olduğunu belli ediyor arkadaşlar. Topu. Evet, bu İdris'in masası. Ders çalışmıyor bunda. Genellikle süs var. Çiçek gibi. Evet. Bu İdris'in halısı. İdris'in halısı. Ondan sonra İdris'in evi bu. Evet, böyle göstereyim baştan. İdris madalya almış. Kuzenim bana haber vermiyor. Tabii benim de 7 tane madalyonum var. Bunu Altınordu'dan, Altınordu Futbol Okulları Kuzey Ege ilinden almış. Bu Fair'ı biliyorum. Bunu anlatmıştı bana. Bu centilmenlik madalyonu.
Ama bunları ne gösteriyor?
Bu da voleybol. Bunu da geçen sene göstermişti bana. Ve İdris geldi arkadaşlar. Evet İdris.
Tamam. <laughs> Ne yapayım?
Bu kadar video yeter arkadaşlar.
Oğlum daha yeni geldim.
Sonra devam edilecek.
Evet.